AK Parti İzmir Milletvekili Mahmut Atilla Kaya, kırk iki yıl önce inşa edilen ve artık ilçemiz için yetersiz kalan Torbalı Kapalı Spor Salonu'nun yıkılarak yerine yenisini yapılacağını müjdeledi. Dün bir basın toplantısı gerçekleştirerek proje hakkında detaylı bilgilendirme yapan Kaya, Torbalı'ya adeta bir bayram hediyesi verdi.
Proje yatırım gerçekleştirelim dedik. Sağ olsun başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere kıymetli bakanımız da bizleri kırmadılar. Ee, Gençlik Spor İl Müdürümüzü de bu noktada görevlendirdiler. Ee, Sayın Bakanımızın e, Muharrem Kasapoğlu'nun büyük desteğiyle özverili burada Torbalı'ya ilişkin yaptığı bir pozitif ayrımcılıkla da bu salonla ilgili ödeneğimizi gönderdik. Ve şu anda Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz bu noktada çalışmalarını yapıp çok kısa zaman içerisinde artık ihale sürecini başlatacak, çalışmayı gerçekleştirecek. Ne, ne zamana doğru yaparız ihalesini? Biliyorum yani.
Yani şu an e, hazırlaması yapıyor ama herhalde bir e, iki ay içerisinde ihale yaparız diye düşünüyorum.
Tabii iki ay içerisinde inşallah onlar çalışmalarını yapacak. Herhangi bir e, aksilik çıkmazsa iki ay içerisinde ihalesini yapıp buradaki mevcut salonu yıkıp bu yeni e, Torbalı'mıza yakışır salonu inşallah kazandırmış olacağız. Teknik olarak salon gördüğünüz bin kişilik bir seyirci kapasitesine sahip bir salon olacak. Çocuklarımızın sadece bir alanda değil birkaç alanda e, burada çalışma imkanlarının sağlanacağı, antrenmanlarını yapabileceği bir tesis ortaya çıkıyor.